Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Google'daki oyunları oynamaya çalışacağız. Bakalım nasıl oyunlar var. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak mayın tarlasını bir oynamaya çalışacağız. Arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi mayın tarlası öyle bir oyundu yani. Güzel işte, tarlada mayınlar var filan. İşte arkadaşlar, sayıların olduğu sütun blok falan, orada kaç mayın olduğunu filan gösteriyordu. Arkadaşlar, şu bayraklar tam galiba mayın olan yerleri şey yapıyordu arkadaşlar. Buralarda kesinlikle mayın var. Eminim çünkü bakın arkadaşlar, burada, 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 burada. Yani buralar mayın dolu. Ben şu köşeyi ve kırdım mesela, iki oldu. Bak, iki tane varmış. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu ikisi boş çıktı, ikisi şey çıktı. Ne oldu ben de bilmiyorum ama arkadaşlar, çok oynamadan, çünkü hepinizin bildiği bir şey. Dünya ünitesi var, blok kırıcı arkadaşlar. Çok bilinen bir oyun, hem de çok. Arkadaşlar, bunu böyle hareket ettiriyoruz. Buna tıklayınca bu topu atıyor. Buradan kırmaya başlıyor. Şanslıydım ama şansımı yok ettim. Oo, çok şans. Hemen kırdı. Arkadaşlar, çok oynamak istemiyorum. Yani. Bow bam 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 bow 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 bow. My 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 my. Bye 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 bye. Neyse. Çok saçma. Aslında saçma değil de. Neyse. Tic Tac Toe. Oyunu tekrar başlat diyorum. Daha önce oynamıştım arkadaşlar. Mesela X diyorum, O diyor. X diyorum, O diyor. X diyorum, O diyor. Ya nasıl yenebiliriz? X diyorum, O diyor oraya. Oyun bitti. Arkadaşlar. Beraberlik. Yılan oyununu da çoğunuz biliyorsunuz arkadaşlar. Aslında bunlar gizli oyunlar değil. Değil. Ama Google Doodle oyun, Doodle oyunları diye yazdığınızda arkadaşlar çıkar. Niye olmadı? Ha. Ha. Arkadaşlar, böyle bir yılanımız var. Bu alanın içerisinde yemeye çalışıyor bu yılanları. Aha, aman elmaları yemeye çalışıyor. Yani neyse, çok oynamayacağım. Her şeyi çok oynamayacağım arkadaşlar. Pac-Man'i zaten hepiniz biliyorsunuz. Hayvan sesleri var. Hafıza oyunu, ilginç ayrıntılar arkadaşlar, bize ilginç ayrıntılar veriyor. Hepsine bakamayacağım. Hızlı hızlı bakıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Google Doodle yazacağız. Google Doodle oyunları arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle Jack Lewson'ın doğum günü diye bir oyun varmış mesela. Böyle gizli bir oyun. Çok gizli gerçekten. Ne yapıyor şimdi? Ha. Ne oyunu şimdi? Ne bu ya? Arkadaşlar oyunun mantığını anlayan var mı? Ben hiçbir şey anlamadım da. Hani yani ayıp olmasın. Ne yapacağız şimdi? Bir şeyler mi yapacağız? Neyse arkadaşlar yani bu da böyle bir oyun işte yani oyun. Oyun ne olabilir maksimum? Google'da oynanan oyunun kalite işte. Çıksana ya. Öf. Google Doodle oyunları. Doodle. Yarım ay arkadaşlar. Yarım aya da bakalım. Şampiyon Adası'na arkadaşlar özel olarak bir video çekeceğim. O güzel bir oyun aslında arkadaşlar. Burada da ayın evrelerini mi birleştiriyoruz? Ayın bir evresinin nasıl oluştuğunu mu birleştiriyoruz? Sonunda öyle bir şeyler çıkıyor yani bunda da. Bunda da çok uğraşmayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Cricket hepiniz çok seversiniz bu oyunu. Ben de çok oynardım. Böyle bir şey var arkadaşlar. Cricket oynuyoruz böyle. Ben bu oyunda iyiydim aslında ama artık çok oynamadığım için kötüleştim. Ben. Uy, Sigma Sigma bu. Arkadaşlar çok puanımız oldu şimdi. İşte gördüğünüz gibi böyle bir şey. Maksimum. Yine mi 6 puan ya? Bu niye bu kadar düşük veriyor hep? Niye 6 hep ya? Fırlat abicim. Bir puan mı? Bu ne ya? O ne kadar düşük? Aha. Arkadaşlar. Buna bir 9 verilmeliydi aslında ya. Neyse arkadaşlar bunu da çok oynamayalım hemen. Böyle çık. Çık diyelim. Çık diyelim. Google Doodle oyunları eğlenceli yapılar ve sürükleyici oynanışlarıyla kullanıcıları büyülen keyifli ve eğlenceli Google. Pac-Man arkadaşlar, bunu oynamadan olmaz. Pac-Man. Bu eski yılların çok ünlü bir oyuncağı. Şimdi bak arkadaşlar oyunumuz başlıyor. Oyunun mantığını hepiniz biliyorsunuz zaten. İşte bunları yiyor, bir pizza dilimi, yarım pizza dilimi. Canavarlardan manavarlardan kaçmaya çalışıyor da nereye geldim ben ya?
Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey. Yani güzel. CEO duyurdu. OpenAI'nin açık yapay zeka modeli ertelendi. Ya bu kadar saçma. Neyse. Ne bir dakika bir dakika bir dakika. Trend Beşiktaş. Aa, Beşiktaş yenilmiş lan. Aa, abi Beşiktaş niye böyle? Bu da canlı yayın. Antalya 29 derece falan. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi çıkabildi sonunda. Heh. Arkadaşlar bir de ben size şey göstermek istiyorum. Kanalımın içini. Yani burayı böyle kanalı görüntülüyorum. Arkadaşlar daha önceki bir videomda da görüntülemiştim. Arkadaşlar bir sürü videom var. İlk videolarımdan arkadaşlar böyle yükseğe kadar bayağı bir artıyoruz artık artış yapıyoruz. Mesela arkadaşlar Toz Koparan İskender'deki zaman makinesine benzedi videom. Türkiye için zaman makinesi çizdim de o iki aynı resim. Bahar bir şey, Bahar Minecraft'ta mı öyle bir şey. Bakalım ses keşfet açıyor mu? Açıyor inşallah. Arkadaşlar yalan bunlara inanmayın. Yani vallahi 7 görüntülenme alınca 563 görüntülenme arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün
Oykot treni efekti. Canavardan kaçıyorum. Disorder, dead, şeker falan feşmeken. Arkadaşlar böyle biraz yeşil ekran yaptım. Abarttım yeşil ekranı biraz. Evet, yeşil ekran bebesi olmayalım lütfen. Bu da saçma sapan bir video oldu. Bunu iki kişi beğenmiş. Kim beğenmiş bilmiyorum artık. Ama arkadaşlar bu videom çok güzeldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız hem faydalı hem eğlenceli hem oyunlu hem de size şey yapacak şeyler olacak. Arkadaşlar yakında bir de bu gönderimde Granny videosu getirmeye çalışacağım. Ama çok korkuyorum arkadaşlar. Bir de birkaç ablamız Asiye Aykut ablamız bu oyunların zararlarından bahsetmişti. Çok psikolojik yani destek alacaktım abla. Çok korkmuştum Granny'den bir ara. Arkadaşlar kanalın köklü takipçileri olan Hanzul Oyunda, Eli Korkmaz, Abdullah Çevik, Jok Cagen, Level Up Fatih Mehmet abiye de teşekkür ediyorum bu arada. O da var da. Bu ne ya? Boş gönderi mi yayınlamışım ben, bu ne? Tövbe estağfurullah elazim. Sil. Niye silinmedi? Ha, silindi. Arkadaşlar 2 gün yoktum ben bir ara. Onun şeyi gönderirse UVB 76 sinyalini arkadaşlar yakında araştıracağım. Bekleyin. Erzurum Ulu Camii'nin maketleri biraz saçma bir gönderi oldu. QR kod videomuz şartlarını yapan takipçilerimin QR kodları güzel. Seviye 19'a hoş geldiniz. Bu da güzeldi. Mezarlıktayım. Onun videosunu çekmeyi düşünüyordum da mezarlıkta az kaldık. Abone olun. Bayramınız kutlu olsun gibi. Böyle abone Arkadaşlar, bu logoyu da ChatGPT'ye oluşturdum. Güzel ama boykot maalesef kullanmayın bence. Banner da aslında arkadaşlar çok basit. Şu kamerayı koyun, çekin, siyah bir alanı çekiyor ya. Orada yazı ekleme var. Yazıyı ekleyin, banner'a bunu koyun. Aşırı basit. Ama çok şey yani. ChatGPT kimlik yaptığım videom da var. İkinci videom gelecek. Hoşçakalın, hoş kalın. Abone olmayı da unutmayın.